Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info Havacılık Bülteni'ne hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım.
Boeing 737 MAX kazaları ile ilgili tüm suçlamaları kabul etti ve Adalet Bakanlığı ile yeni bir anlaşma yapmayı istedi. Ajet kendi çağrı koduyla ilk yurt dışı seferini Üsküp'e yaptı. Joby Aviation hidrojen elektrik tahrik sistemiyle donattığı uçağını 800 kilometrenin üzerinde uçurmayı başardı. Arjantin havacılık endüstrisini tamamen serbestleştirmek için harekete geçti. 2024'ün ilk yarısında Airbus ve Boeing arasındaki rekabetin galibi kim oldu? Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. ABD Adalet Bakanlığı, Boeing'in Ekim 2018'de Endonezya'da ve Mart 2019'da Etiyopya'da yaşanan 346 kişinin yaşamını yitirdiği iki 737 MAX kazası ile ilgili yolsuzluk suçlamalarını kabul ettiğini ve hakkında herhangi bir ceza davası açılmasını önlemek için yeni bir anlaşma yapmayı kabul ettiğini duyurdu. Ancak yapılacak bu yeni anlaşma da yaşanan olaylardan sorumlu kişilerin suçlanacağı anlamına gelmiyor. Boeing'in daha fazla kar elde etme hırsı nedeniyle 737 MAX uçaklarının sertifikasyon sürecine onay veren otorite yetkililerini aldattığı belirlendi. Boeing pilotların uçağı emniyetli bir şekilde uçurmak için ihtiyaç duyacağı eğitim süresini azaltmak için uçağın eski modellerinde bulunmayan bazı yazılımlarla ilgili bilgileri sakladı. Üstelik FAA'den gizlenen uçaktaki bu güncellemeler aslında 737 MAX uçaklarının önceki versiyonlarına göre en büyük fark olarak sunulup satışları artırmak için kullanılan en temel argümanlar arasında yer alıyordu. 2021'in başında ABD Adalet Bakanlığı şirketin belirli koşullara 3 yıl boyunca uyması halinde Boeing'e ceza davası açılmayacağını duyurdu. Bakanlık ve Boeing arasında toplam bedeli 2,5 milyar doları bulan bir anlaşma yapıldı. Birkaç hafta önce savcılar Boeing'in federal yolsuzlukla mücadele yasasının ihlallerini önlemek için vaat edilen değişiklikleri yapmayarak bakanlıkla olan anlaşmanın şartlarını ihlal ettiği gerekçesiyle harekete geçti. Boeing bu suçlamaları kabul ederek yeni bir anlaşma yapmayı talep ediyor. Hakim tarafından onay verilmesi halinde Boeing, 2021'deki anlaşmanın bir parçası olarak ödemesi gereken para cezası tutarı kadar, yani 243,6 milyon dolar ekstra para cezası ödemek zorunda kalacak. Hükümet 3 yıl süreyle Boeing'in kalite ve emniyet prosedürlerini denetleyecek birini görevlendirecek. Boeing ayrıca emniyet ve uyumluluk programlarına da en az 455 milyon dolarlık yatırım yapacak. Üzerinde çalışılan bu anlaşma yalnızca şirketi suçluyor. Mevcut veya eski Boeing yetkililerini kapsamıyor. Anlaşma metni ayrıca Boeing'in kazalardan önceki hatalarını ilgilendiriyor. Sonraki süreçlerle ilgili ise Boeing'e bir dokunulmazlık sağlamıyor. Dolayısıyla ABD'li şirket bu yılın başında yaşanan Alaska Hava Yolları'na ait 737 MAX 9'un havada acil çıkış kapağının kopması olayı başta olmak üzere diğer üretim kusurları ile ilgili farklı suçlamalarla karşı karşıya kalabilir. Boeing 737 MAX kazalarında yaşamını yitirenlerin aileleri ise durumdan hiç memnun değil. Boeing'in FAA'yı aldatması konusunda daha sert yaptırımlar içeren bir ceza davası açılmasını talep ediyorlar. Ayrıca Adalet Bakanlığı'nın sadece şirketi değil üst düzey Boeing yetkililerinin de kovuşturulması için adım atmasını istiyorlar.
Bu gelişmeler Boeing'in işlediği suçları itiraf eden bir suçlu olarak damgalanmasına neden olacak. Bu da şirketin uzun süredir zarar gören itibarına bir darbe daha vuracak. 170 bin çalışanı olan Boeing'in geçtiğimiz yıl elde ettiği 80 milyar doların üzerindeki toplam gelirlerinin %37'si ABD hükümetiyle yaptığı sözleşmelerden geldi. Dolayısıyla en sert Boeing eleştirmenleri bile yaşanan süreç nedeniyle ülkenin en önemli şirketlerinden birinin zarar görmesinden endişe ediyor. Bu yüzden Washington yönetiminin de Boeing'in arkasında durmak zorunda olduğu söyleniyor. 29 Ekim 2018'de Endonezya'da yaşanan ilk kazada Lion Air pilotları kendileri kumanda vermeden uçağın burnunu aşağıya doğru bastırabilecek bir uçuş kontrol yazılımı olduğundan haberdar değildi. Mart 2019'daki kazadaysa Etiyopya Hava Yolları pilotları bu yazılımın varlığını öğrenmişti. Ancak yazılım hücum açısı sensöründen gelen hatalı bir bilgiye dayanarak aktif hale geldiği için pilotlara uçağı kontrol etme şansı bırakmamıştı. Şirkette görev yapan iki pilotu uçağın otomatik kontrol sistemi hakkındaki kritik bilgileri FAA görevlilerinden gizlemekle suçlayan Boeing, kazaların ana nedenlerini hep arka plana atmaya çalıştı. Tüm dünyada yaklaşık 20 ay süreyle yere indirilerek uçuştan çekilen 737 MAX uçakları Boeing tarafından yazılımların güncellenmesinin ardından tekrar gökyüzüyle buluştu. O günden sonra 737 MAX uçakları binlerce saat emniyetli şekilde uçtu ve dünyanın dört bir yanındaki hava yollarından yeni siparişler almaya devam etti. 2021'de yaklaşık 750 yeni sipariş alan 737 MAX uçakları 2022'de yaklaşık 700, 2023'te ise yaklaşık 1000 adet satıldı. 737 MAX uçaklarının en büyük müşterileri arasında ABD'li Southwest, United, American Airlines, Alaska gibi devlerin yanı sıra İrlandalı Ryanair ve Fly Dubai yer alıyor. 5 Ocak 2024'te Alaska Hava Yolları'nın Portland, Ontario seferi yapan 737 MAX 9 uçağında acil çıkış kapısı yerine kullanılan kapağın seyir esnasında patlayarak uçaktan ayrılması olayının ardından 737 MAX uçaklarının güvenilirliği ile ilgili tartışmalar yeniden gündeme geldi. Alaska pilotları uçağı güvenli bir şekilde indirmeyi başardı ve uçaktaki hiç kimse ciddi şekilde yaralanmadı. Ancak olay Boeing'in daha yakından incelenmesine yol açtı. Adalet Bakanlığı Boeing hakkında yeni bir soruşturma başlatırken FBI Alaska uçağındaki yolculara derinlikli bir suçun kurbanı olabileceklerini söyledi. FAA ise Boeing üzerindeki denetim ve kontrollerin artırılacağını duyurdu. 2008 yılında Türk Hava Yolları'nın alt markası olarak Ankara merkezli hizmete başlayan Anadolu Jet, ayrı bir şirket olmasına karar verildikten sonra Ajet ismini alarak 31 Mart 2024 itibariyle uçuşlarına başlamıştı. Ajet kendisine ait VF çağrı koduyla İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan ilk yurt dışı açılışını Üsküp'e yaptı. Boarding Info'da bu ilk uçuşun davetlileri arasındaydı. İstanbul'la Üsküp arasında haftada 4 sefer düzenleyecek olan Ajet, iki ülkenin turizm ve ticaret hacmine katkı sağlamayı hedefliyor. Üsküp'e yapılan ilk sefer için düzenlenen törene Türkiye'nin Üsküp Büyükelçisi Fatih Ulusoy, Ajet Genel Müdürü Kerem Sarp ve Ajet yöneticileri katıldı. Üsküp, Ajet'in Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan uçuş yaptığı 40.
Yurt dışı noktası oldu. Ajet filosundaki 80'in üzerinde uçağıyla yolcularını 32 ülke ve 93 destinasyona uçuruyor. Üsküp uçuşu öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Ajet Genel Müdürü Kerem Sarp, kendisinin ve yöneticilerin ortalama tecrübesinin 20 yıl olduğunu belirtirken uçuş emniyeti konusunda oldukça hassas olduklarını vurguladı. Bayram dönemindeki yoğunluk ve sefer iptallerini ise planda olmayan teknik arızalar ve bakımdan dolayı hizmet veremeyen uçakların yoğunlukta olması nedeniyle operasyonel dengelerinin bozulmasına bağladı. Yolcuların gözünde marka algısının tam oturmadığını ve standardı tam anlatamadıklarını söyleyen Kerem Sarp, Ajet'le ilgili birçok altyapı iyileştirmesinin devam ettiğini, Ekim ayına kadar tamamen istedikleri seviyede dijital bir havayolu olmak istediklerini açıkladı. Ajet uçuş iptalleri ve gecikmeleri önlemek için Ankara'da 5, Sabiha Gökçen'de 7 uçağı yedek bırakıyor. Bu pahalı hamle sonrası havayolunun Ankara uçuşlarında büyük bir sorun yaşanmazken Sabiha Gökçen'de zamanında kalkış performansındaysa ciddi bir aşama kat edildi. Ajet'in amacının Ankara'yı Avrupa'nın neredeyse bütün başkentleriyle bağlamak olduğunu söyleyen Sarp, 10 yıllık stratejileri kapsamında filodaki uçak sayısını 200'e ulaştırmayı planladıklarını söyledi. Ajet'in bir sonraki yeni uçuş noktası ise Mısır'ın başkenti Kahire olacak. Kaliforniya merkezli Joby Aviation, hidrojen elektrik tahrik sistemiyle desteklenen uçağıyla 841 kilometre menzilli bir uçuşu başarıyla tamamladığını duyurdu. Sıvılaştırılmış hidrojenle çalışan, dikey kalkış ve iniş yapabilen bir uçakla gerçekleştirilen bu uçuş, havacılık dünyası için oldukça önemli bir kilometre taşını temsil ediyor. Joby Aviation yakın zamana kadar %100 elektrikli bir eVTOL geliştirmeye odaklanmıştı. Ancak 2021 yılında Almanya'nın Ulusal Havacılık ve Uzay Araştırma Merkezi DLR'ın yan kuruluşu olan H2Fly'ın satın alınması, Joby'ye hidrojenli itki sistemi konusunda Ar-Ge yapmasının yolunu açtı. 2016 yılında HY-4 isimli deneysel uçağıyla yola çıkan ve hidrojenli tahrik sistemleri konusunda öncü çalışmalar yapan H2Fly, Eylül 2023'te sıvı hidrojenle tahrik edilen ilk pilotlu uçuşu gerçekleştirmişti. Joby kendi uçağının hidrojen elektrik versiyonunun geliştirilmesi ve sertifikasyon sürecini hızlandırmak için batarya ve elektrik alanında edindiği deneyimlerden yararlanıyor. Joby, Kaliforniya'da gerçekleştirdiği bu test uçuşunda daha önce bataryayla uçan ancak bu uçuş için özel olarak modifiye edilmiş bir uçak kullandı. Hidrojen elektrik teknolojisinin benimsenmesi, eVTOL endüstrisinin aşil topuğunun, yani pille çalışan uçakların menzil sınırlamasının üstesinden gelme konusunda ilginç olasılıkların önünü açıyor. Hidrojeni yakıt olarak kullanarak eVTOL'ler çok daha uzak lokasyonlara uçabilir, yeni kullanım senaryolarının önünü açabilir. Joby'nin kurucusu ve CEO'su JoeBen Bevirt, San Francisco'dan San Diego'ya, Boston'dan Baltimore'a veya Nashville'den New Orleans'a havaalanına gitmenize gerek kalmadan ve su buharı dışında emisyon olmadan uçabilmeyi hayal etmek harika şeklinde durumu özetledi. Test uçağı 40 kilogram sıvı hidrojen taşıyabilen özel tasarım bir tankla havalandı. 841 kilometre uçtuktan sonra tanktaki yakıtın yaklaşık %10'u hala duruyordu. Joby'nin eVTOL hidrojen elektrik tahrik alanındaki çalışmaları ABD ordusu için yeni ulaşım teknolojilerinin geliştirilmesini teşvik etmeyi amaçlayan ABD Hava Kuvvetleri Afferix Agility Prime programı tarafından destekleniyor.
Arjantin havayolu pazarını serbestleştirmeye hazırlanıyor. Kasım 2023'te yapılan seçimlerde devlet başkanı seçilen Javier Milei, ülkede kapsamlı ekonomik reformlar gerçekleştirmeyi vaat etmişti. Bu doğrultuda ticari havacılık pazarında köklü değişimler içeren yasal düzenlemeler için Aralık 23'te planlar ilk kez duyuruldu. 10 Temmuz'da ise hükümet sektördeki bürokrasiyi azaltmayı amaçlayan geniş kapsamlı bir önlem paketini içeren kararnameyi yürürlüğe koydu. Arjantin, yabancı havayollarının ülkede operasyon yapmasını kolaylaştırmak için düğmeye bastı. Ayrıca havayollarının uçuş yapacağı rota ve frekans sayısı da yalnızca hükümetin onayına bağlı olarak serbestleştirildi. Yeni düzenlemelere göre yabancı havayolları bazı şartlara bağlı olarak Arjantin iç hat pazarına girebilecek. Brezilya, Şili, Peru, Ekvador, Panama, Uruguay ve Kanada'daki taşıyıcıların Arjantin'in bu ülkelerle imzaladığı ikili anlaşmalar nedeniyle teorik olarak bu fırsattan yararlanabileceğine dikkat çekiliyor. Şilili havayolu Sky Airlines, Arjantin'de iç hat uçuşları yapma niyetini daha önceden çoktan duyurmuştu. Daha da önemlisi yürürlüğe giren kararname fiyatlandırma sınırlamalarını da ortadan kaldırıyor. Düşük maliyetli havayolu endüstrisinin gelişimini engellediği için getirilen minimum fiyat eşiği bu kararnameyle kaldırıldı. Böylece havayolları uçuş tarifelerini belirlemekte tamamen özgür olacak. Kararname ile havalimanı ramp hizmetleri de serbestleştirildi. Bu sayede küçük operatörlerin de ticari hizmetler sunabilmesinin yolu açıldı. Bu gelişmenin yerel bölgesel havayolu endüstrisinin gelişimini teşvik etmesi ve daha küçük havalimanları arasındaki uçuş sayısını artırması bekleniyor. 2024 yılının ilk yarısı itibariyle Arjantin'de %60'ın üzerinde pazar payına sahip olan ülkenin ulusal havayolu Aerolíneas Argentinas'la ilgili olarak hükümetin bundan sonraki hamlesi ise henüz bilinmiyor. Seçim kampanyası sırasında Başkan Javier Milei, havayolunu özelleştirme veya sembolik bir miktar ücret karşılığında şirket çalışanlarına devretme sözü vermişti. Aerolíneas Argentinas yıllardır kronik olarak zarar etmesine rağmen beklenmedik bir şekilde 2023 mali yılını 32 milyon dolar karlılıkla kapatmayı başardı. Avrupalı imalatçı Airbus hafta içinde 2024 yılının ilk 6 aylık verilerini açıkladı. Şirket yılın ilk yarısında müşterilerine 323 yeni uçak teslim etti. Bu sayı 2023'ün aynı dönemine göre %2 artış anlamına geliyor. Airbus'un sadece Haziran ayında teslim ettiği uçak sayısı ise 67 oldu. Yılın ilk yarısındaki 323 uçak teslimatı şirketin 2024 yılı için belirlediği hedef olan 770'in yaklaşık %42'sini temsil ediyor. Tedarik zinciri kısıtlamaları ve gecikmeler nedeniyle Airbus yıllık hedefini kısa süre önce 800'den 770'e düşürmüştü. Yılın ilk yarısında yapılan teslimatların 261'i A320neo ailesi uçakları için gerçekleşti. Airbus 2024'ün ilk yarısında 327 yeni uçak siparişi aldı. İptal ve dönüşümlerin ardından ilk 6 ay sonunda gerçekleşen net sipariş sayısı ise 310 oldu. Bu siparişlerin 192'si A320neo ailesi uçakları için gelirken kalanı geniş gövdeli uçaklara yapılan siparişlerdi. A220 ise bu dönemi hiç yeni sipariş almadan kapattı. İkinci çeyrekte en dikkat çeken sipariş Hindistanlı Indigo Hava Yolları'nın verdiği 30 adet A350-900 oldu.
Bu gelişmeyle A350 için bekleyen sipariş sayısı 1309'a yükseldi. A350-900 varyantı için 955 adet, A350-1000 için ise 354 adet sipariş bulunuyor. Airbus ayrıca Çin'in kuzeyindeki Tianjin şehrinde bulunan son montaj hattından çıkan 700. uçağını teslim etti. 180 ekonomi sınıfı koltukla donatılan A320 Neo, Chengdu Hava Yolları filosuna katıldı. 2008'de açılan Tianjin'deki son montaj hattı Airbus'un Avrupa dışında kurduğu ilk üretim hattıydı. 15 yıldan fazla süredir faaliyet gösteren bu tesis, Çin'le batılı kuruluşlar arasındaki başarılı işbirliğinin sembolü durumunda. Airbus'un Çin'de üretip teslim ettiği uçak sayısı toplam küresel teslimatlarının yaklaşık %20'sini oluşturuyor. Airbus burada üretilen uçaklar için 2008'de yaklaşık %20 olan Çin'deki pazar payını %50'nin üzerine çıkarmış durumda. Diğer Çin yapımı A320'ler Wizz Air ve Cebu Pacific'te dahil olmak üzere çeşitli uluslararası taşıyıcıların filosunda yer alıyor. ABD'li imalatçı Boeing'in son sipariş ve teslimat raporuysa şirket tarihinin en türbülanslı dönemlerinden birini geçirdiğini ortaya çıkaracak kadar karışık. Boeing'in 2024 yılının ikinci çeyreğine ait verileri içinde en olumlu gelişme en fazla ticari yolcu uçağı teslimatının Haziran 2024'te gerçekleştirilmiş olması. Boeing, Haziran 2024'te aralarında Air India, Southwest ve United'ın da bulunduğu müşterilere 44 uçağını teslim etti. Ocak 2024'te yalnızca 27 uçak teslim eden Boeing, Şubat'ta 27, Mart'ta 29, Nisan'da 24 ve Mayıs'ta 24 uçak teslim edebilmişti. Böylece 2024 yılının ilk çeyreğinde 83 uçak teslim eden Boeing, ikinci çeyrekte teslimat sayısını 92'ye yükseltti. Ancak bu rakamlar 2023'ün ilk çeyrek ve ikinci çeyrek sonuçlarıyla karşılaştırıldığında oldukça düşük. Boeing, Ocak-Mart 2023 döneminde 130 teslimat yaparken Nisan-Haziran 2023 döneminde teslimat sayısını 136'ya çıkarmıştı. Yeni sipariş konusundaki rakamlar da Boeing'in yüzünü güldürmedi. Nisan-Haziran 2024 döneminde şirket sadece 25 yeni sipariş alabildi. Bu siparişler arasında EVA Air'dan gelen 4 adet 787-10 Dreamliner ve Türk Hava Yolları'ndan gelen 4 adet 777 kargo siparişi bulunuyor. Boeing, Ocak-Mart 2024 döneminde American Airlines'tan gelen 85 adet 737 MAX siparişi sayesinde toplam 131 sipariş almayı başarmıştı. Yani 2024'ün ilk 6 ayında Boeing'in aldığı toplam sipariş 156 oldu. 2023'ün ilk 6 aylık dönemindeki sipariş sayısı ise 538 olarak gerçekleşmişti. Boeing Haziran 2024'te 14 uçak siparişi aldı. Nisan ayını 7 siparişle kapatan şirket Mayıs'ta ise sadece 4 sipariş alabilmişti.
Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini sizin için derledik. Bizler yeni haftada yepyeni bir bültenle ve yepyeni bir gündemle karşınızda olabilmeyi umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.